Kurtlar Vadisi fanı mısın? Kanıtlama zamanı. Birbirinden farklı 5 tane soru soracağım. Bakalım kaçını doğru bileceksiniz. Sorulara geçmeden önce 20 Kasım Perşembe akşamı Eskişehir Fakülte Performans Hall'de Kurtlar Vadisi ilk 97 bölüm Quiz Night var. Biletleri profilden bulabilirsiniz. Hazırsanız geliyor sorular. Birinci soru. Polat Alemdar'ın baskın yapıp sobaya bomba atarak ortalığı karıştırdığı kahve kimin kahvesiydi? Cerrahpaşalıların doğru cevap. İkinci soru geliyor. Pala'nın gözlüğünü çıkardığında söylediği meşhur repliği nedir? Sadece ölüler görür. Doğru cevap. Üçüncü soru geliyor. Hapishanede Çakır'ın dostu olan ağanın adı nedir? Şahin Ağa doğru cevap. Ve dördüncü soru geliyor. Konseyin kasasını ve parasını kontrol eden kişinin lakabı ve adı nedir? İplikçi Nedim doğru cevap. Beşinci soru videolu bir soru geliyor. Sesin kesildiği yerdeki repliği soracağım size. Videoyu izleyelim. Evet. Bu alemde karısının lafıyla, adıyla iş yapan adam boşluktaki repliği tamamlamanızı istiyorum. Bu sorunun cevabını ve kaç doğru yaptığınızı yorumlarda bekliyorum. Takip edip kaydederseniz farklı sorular da gelecek.